Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vize, vize ve finalin ortalamaya olan etkisi yüzde kırk ve yüzde altmış. Yani e, vize yüzde kırk, final yüzde altmış etki edecek ve bunu sabit float tanımlayarak yapacağız. Kullanıcının girdiği notlara göre ortalamayı verecek yalnız programımız. Bunun için arkadaşlar öncelikle e, sabit değer ne onu söyleyelim. Şimdi e, const diye bir değerimiz var. Şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Const diye bir fonksiyonumuz var. Bu bütün program boyunca değişmez. Yani biz ne yaparsak yapalım, eğer ona bir değer aktarmaya çalışırsak hata verir. Ve buna yazdığımız değeri hiçbir şekilde değiştiremeyiz. Buraya ne yazarsak o geçerlidir bütün program boyunca. Ben buraya const float değeri olarak a tanımladım. A'ya da veya şey diyelim, vize etki diyelim. Buna sıfır nokta dört diyorum. Bir sayının yüzde kırkı eşittir sıfır nokta dört çarpımıdır. Aynı şekilde buraya ise final fina etki diyorum. sıfır nokta altı dedim arkadaşlar. Şimdi programımızı, bunlar sabit. Bunlar bütün program boyunca değişmez. Şimdi programımızı yazalım. Öncelikle biz kullanıcıdan bir iki tane öncelikle neyi? Vizeyi giriniz diyeceğiz. Vizeyi giriniz. Şimdi yan, yan, yanından isteyelim. Şu end'yi siliyorum. Daha sonra e, benim vize diye bir değişkenim olması lazım. Float vize. Ve ben burada tanımladım. Daha sonra cin vize dedim. C plus plus'ta istediğimiz yerde değişken tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunu kopyaladım. Aynısını yapıştırdım. Buraya finali gir, finali giriniz diyeceğim. Şuna fina diyelim. Final yazmamın sebebi final diye bir fonksiyonumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Ama ben fina yazıyorum. Buraya da fina dedik. Şimdi arkadaşlar bunu ekrana yazdıralım artık. Cout parantez içinde yazayım. Fina çarpı fina etki artı vize çarpı vize etki. Bakalım arkadaşlar programımız çalışacak mı?
Vizeye giriniz dedi. Vizeye kırk dedim. Finale altmış dedim. Görmüş olduğunuz gibi elli iki yazdı. Eliniz için teşekkür ederim. İyi günler.